Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Aralık Meg'in sunduğu bu haftaki podcast'imize hoş geldiniz. Bu hafta yayındayız. Ee, İlker Hocam'la karşılıklı Skype üzerinden.
<chuckles> Öyle tabii, epey ilginç oldu.
<laughs>
<chuckles>
Evet, her zaman e, beraberken yapıyorduk bu işi.
Evet, evet.
E, fakat malum sebeplerden dolayı evden çıkamıyoruz ve e, böyle karşılıklı bir e, yayın yapalım dedik.
Ama bu, ııı, işin de farklı bir bize kattığı durumlar oldu tabii. Yani evimizdeyiz ama en azından biraz verimli geçirmemiz gereken de dönemler bence. Yani bu sadece fotoğrafçılık anlamında değil, dünyayı kasıp kavuran bir durum var. E, çok fazla ölümler, çok fazla vakalar var. Aslında fotoğrafçının görevi bir nevi kayıt altına almak ama, e, fotoğrafçı olarak belki bunları da ben ya zaten not alıyorum. Bence not almalıyız da. E, günlük tut-, tutar gibi.
Evet.
Çünkü hayatın akışında geriye dönüp baktığımızda biz bu zaman diliminde neler hissetmişiz? Aslında biraz da onların ortaya çıkacağı minik yazılar yazmalıyız.
Evet, aslında e, tekrardan kısaca bir özet geçeyim. Hani tarihi bir e, belki bir şey yaşıyoruz.
Tabii, tabii.
Tarihe damga vuracak bir Covid on dokuz denen e, bir korona tipi olan bir virüs Çin'de başlayıp e, tüm dünyaya, önce Çin'de sonra Avrupa'ya ve sonra tüm dünyaya yayıldı. E, otuz bir Mart iki bin yirmi <laughs> tarihi olarak böyle hani belgesel fotoğrafçılığına bir gönderme.
Çünkü podcast yayınımızın tarihi. Tabii, tabii. Ama bu bence önemli de bir durum.
<laughs> Evet.
Yani çünkü şu anda yaşadıklarının hissiyatını önümüzdeki yıl ya çok kabaca hatırlıyorsun. Ama kaleme kağıda dokunduğunda bu hissiyatlar daha fazla kalıcı oluyor.
Evet.
Geriye dönüp aa bugün şöyleydi bak bugün şu kadar ölüm olmuştu vesaire gibi aslında daha fazla hafızayı tazeleyecek durumlara neden oluyor. Tabii biz fotoğrafçılıkla ilgili bilmiyorum neler yapıyorsun ama sen yine evin dışına çıkıyorsun, ben hiç çıkamıyorum.
Ben evet. <laughs> Maalesef diyeyim. Yani arada bir işe gitmem gerekiyor. Ama yine de şu şartlar altında bir işimin olması bile <laughs> aslında maalesef üzücü de olsa e, öyle bir durum.
Evet, tabii canım.
E, ben abi işte evde olduğum zamanlarda bazen evden de çalışıyorum. Fotoğrafçılık adına hani, e, evde açıkçası neyi çekebilirim çok şey yapamadım. Yani bir kediyi çektim birkaç gün. Kendimi hadi çektim iki gün. <laughs>
Hiçbir şey bulamazsam kedi çekiyorum. <chuckles>
Aynen öyle. Yani başka, e, inan ben evde fo-, bir yaratıcılık, fotoğrafçılık adına üretemedim. Ee, sen çok güzel videolar yaptın. Bize fotoğrafçılardan bahsettin. Ee, çok teşekkür ederiz emeklerin içinde.
Rica ederim. Yani kanala bir şeyler yapmaya çalıştım. Hatta belgesel fotoğrafçılıkta benim bu sana daha önce de bahsettiğim işte aslında bir görev gibi hissediyorum. Yani geçmişten bir insanı günümüzde e, fotoğrafçıların bilmesini sağlamak böyle sanki benim bir görevimmiş gibi hissediyorum. O yüzden daha devam edeceğim. Fotoğraf tarihindeki bu özel insanlara mutlaka değinip bir seri e, tamamlamayı düşünüyorum.
Vallahi çok sevindim.
Bakalım kimler olur. Şimdi hatta Robert Capa ile ilgili hazırlıklarım devam ediyor. O da çok uzun soluklu bir fotoğrafçı tabii.
Evet, manipülasyon bahsetmiştik değil mi?
Hani başlı başına bir ders.
Ee,
Aa, evet evet orada da adı geçmişti.
e, valla çok, e, değerli bilgiler aslında bunlar. E, İngilizce kaynaklardan da olabildiğince biliyorum çevirmeye çalışıyorsun, uğraşıyorsun. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma, e, hani bir kez izledim hepsini ama detaylıca inan böyle sindirerek yeniden bakmak istiyorum tekrar tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Bunun yanında bir klip çektik, bir parça çalıp.
<laughs> Evet, onu da gördüm.
<laughs> Ya tabii evdeki imkanlarla aynen.
Abi bir gitar talihsizliği olmuş orada.
Çok küçük böyle bir çektik.
<laughs> Onu bize bir anlatır mısın?
Aslında ben o kayı, kaydın başından şey yaptım. Yani direkt kameraya bakarak da söylediğim kısımlar var. Ama sonra o kadar şey ki duygusal sahneler var ki işte yavaşlatılıyor, geri çevriliyor, fincan oturuyor, işte daktilo var. Ya şimdi kalkıp kameranın önünde keko gibi söyleyen bir adam öyle bir şey oldum. O yüzden o sahneleri çıkarttım. Yani baştan sona aslında bir kere söyledim. En azından işte o görüntüleri koyalım diye ama bu sefer ruhum istemedi yani. O yüzden koymadık. Gitarın düşme sahnesi de işte o, o şeyi yaparken, söylerken e, kameraya şey yapıyorum. İşte tam sahne bitiyor. Gitarı sandalyeye koyuyorum. O esnada işte eşim bir bağırdı. Gitar düşüyor falan diye.
Allah.
Ben zıpladım ama tak diye böyle yerdeki parkeyi böyle kırmış. Allah'tan gitar.
Hadi ya.
Gitarım uzun yıllardır bende.
Aman abi.
Yani o yüzden öyle bir anısı var.
Yani gitara bir şey olmasına sevindim.
Onu sürekli yemek yapıyoruz. Bir toparlıyoruz. İşte maksat zaman değerlendirmek. Ama hiç dışarıya çıkmıyoruz hakikaten. O evde kal modundayız yani.
Evet evet. Ya olabildiğince kalmaya çalışmalıyız hepimiz de. Ee, o klip olayı da güzel olmuş. Beğendim.
Teşekkür ederiz. Şeyi bahsedebiliriz. Ee, aslında dün başladık. Bu bizim Telegram grubundan.
Evet evet. Ee, dün beni davet etmişsin. Çok güzel oldu bence de. Ee, yani şimdiden heyecanlıyım. Güzel başladı açıkçası. Ee, Sen biraz daha anlat grubu istersen, ben sonra araya gireyim yine.
Grupla ilgili aslında durum şu. Yani fotoğrafçılığa hepimiz hobi olarak işte gönül vermiş insanlarız. Ama kitleye YouTube'dan ya da sosyal medyadan böyle ulaşım çok kısıtlı. Yani Instagram'da evet birilerini takdir ediyorsun, iyi fotoğrafçıları görüyorsun ama o aranızdaki bağ sürmüyor. Şimdi biz nasıl yıkarız ya da o anlık bilgiye nasıl erişiriz diye seninle aslında uzun süre konuştuk bunu.
Doğru.
Yani bunu WhatsApp gibi gevşek bir grupta değil. Çünkü WhatsApp hayatını devam ettirmek için verilerde kayıplara neden olarak görselleri alıyor. Yani bir fotoğraf attığınızda o çözünürlükte karşı tarafa gitmiyor fotoğraflar. Bu nedenle Telegram'ı tercih ettik. Çünkü Telegram hem görüntü aktarımında orijinal kaliteyi e, hapsederek gönderiyor. Herkes kaliteli olarak görsellere ulaşıyor. Ya bu da önemli. Attığın P D F'in kuş kadar kalması yani bence saçma. WhatsApp'ı o yüzden kullanmadık. Bir de tabii onun bir şey durumu var.
Yok, evet.
İşte o da biz dediğim ya akrabalarınla konuşursun WhatsApp'tan da yani o şey yürümez. Yani bir fotoğraf yaptığın bir şey WhatsApp'ta çok gevşek kalır.
Yok, aynen.
Bir iki gün sonra yaptığın yemeği atmaya başlarsın yani.
Kesinlikle.
Hani senin de başına <laughs> geldi biliyorsundur bunu. Yani sevmem, WhatsApp grubu sevmeyen bir adam.
Evet.
O yüzden Telegram'daki son iki gündür sohbetimiz bence çok hem verimli geçiyor hem de o çok değerli insanlarla bir ortam oluşturduk. Uzun zamandır hayalimiz, yaklaşık şu an otuz beş kişi kadar olduk. Bence çok başlangıç için çok iyi bir rakam.
Kesinlikle.
Öyle.
Kesinlikle.
Buradan hepsine de selam olsun. Bu yayını mutlaka dinleyeceklerdir. Oradan da kendilerine atarız hepsine. Ee, buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aynen, kesinlikle. İyi ki geldiniz. Çok güzel oldu. Umarım çok daha güzel şeyler yapacağız hep beraber.
Ya grup içinde konuştuğumuz tabii geleceğe yönelik çok fazla da konu var. Sen de vakıfsın bunlara.
Evet.
Bunun başında mutlaka ortaya bir ürün koymak istiyoruz. Ya bu ürünü tabii dergi olarak düşünüyoruz ama ilerleyen zamanlarda o kemik kadro oluştuğunda daha nitelikli ürünler de ortaya çıkabilir. Yani portfolyolar basılabilir, ne bileyim online sergiler olabilir, birçok şey olabilir. Yeter ki güçlü duralım, bu iş, bu işe emek verelim yani.
Evet, yani insanın içinde üretme güdüsü, e, bence her zaman olmalı. Yani bazen bazı günler şey yapıyoruz, hani, e, üşendiğimiz zamanlar ya da abi biraz dinleneyim, kuytuya kenara çekileyim dediğimiz zamanlar oluyor. Belki tabii bunlara da ihtiyaç var ama, e, üretmek bence her zaman, e, özellikle şu günlerde çok önemli diye düşünüyorum.
Üretmenin evet bir sınırı yok. Yani bugün yemek yaptığınızda ufak bir baharat bile kattığınızda o aslında farklı bir üretim, farklı bir yaratım oluyor. Yani bu üretimi sadece sanatsal basamaklarda değerlendirmek de değil.
Evet.
Yani ne bileyim her zaman aynı yerden geçen kabloyu başka bir yerden daha pratik bir şekilde geçirmek de bir yaratıcılık aslında. E şimdi bu dönemdeyiz. <laughs> Eve kafayı tak.
<laughs>
Evde ne nedir sürekli o tip işlerdeyiz.
Geçen şey diyordu, e, Radyoda dinliyordum galiba. Hani, e, evet, evde olduğumuz zaman da hatta şey diyor, yani adam diyor evde bir oda daha varmış meğersem. Onu yeni keşfetti falan diyor.
<laughs>
Böyle espriler şeyler dönüyordu üzerinde.
Bir, çok komik bir tane daha var işte. Eşi, eşiyle ilgili adam arkadaşıyla konuşuyor. Kıraathaneye gite gidememişler. İsmail abi diyor ne yaptın diyor. Ya diyor eşimle oturuyoruz diyor. Şimdi yeni tanıştık gibi oldu işte çok iyi bir insanmış falan gibi bir şey diyor da. O da benim bu dönem çok güldük. Eşimle, eşim de iyi bir insanmış mı diyor öyle bir şey diyor.
Ya tabii, e, evli bile olsa insanlar, e, hayatlarının çoğu aslında işte geçiyor.
Yani evet.
E, akşamdan akşama hani birkaç saat, e, birbirlerini görebiliyorlar. E, tabii bu yani o konuda da, e, sosyal ilişkiler konusunda da umarım insanlar için faydalı olmuştur diyorum.
Evet.
Ama belki de ol-, olmayan insanlar da vardır tabii ki.
<laughs> Evet. Yani biz daha çok tabii e, internetten, Netflix'ten diziler izliyoruz. Onun haricinde farklı YouTube kanalları keşfediyoruz ki benim gerçekten işte kuzenim diye demiyorum ama böyle fotoğrafla çok paraleldir şey, e, sinema sanatı.
Evet.
Yani onun içerisindeki gözlemleri sen de takip ediyorsun. Tufan Şimşekcan.
Evet, evet.
Buradan da ona selam gönderelim. Yani onun aslında anlattığı ikonografik durumları, işte ne bileyim göstergeleri bir şekilde fotoğrafta da adapte edilebilir durumlar. O yüzden hani sinemadan o bilgileri alıp birazcık böyle kendi hayatımıza empoze etmek de bu dönemde iyi bir, e, durum olacaktır hepimize. Ben öyle yapıyorum bu aralar. Daha çok işte onların kanalındayım. Böyle farklı şeyler izliyorum. Ne bileyim mavi baskı diye bir şey gördüm. Cyanotype diye. Biraz onu araştıracağım işte bu kalabalık kalktığında. O tip şeyler. Alternatif baskılara biraz bakayım diyorum. Çünkü karanlık oda hani kendi başına tamam çok keyifli ama bu işin farklı teknikleri de var. İşte camın üzerine alınan baskılar var. Birazcık onlarla kafayı bozdum bu ara.
Hı hı.
Onlara bakıyorum.
Vallahi süper. Ee, daha sonrasında detaylı bir video umarım beraber, yani ne zaman denk geleceğiz hiçbir fikrim yok ama
Yani ben de hiçbir fikrim yok. Çünkü ben daha film denemeleri yapıyordum.
e,
İşte film denemeleri askıda kaldı.
evet, evet, aynen.
Yani o çok güzel bir projeydi. Yok makinenin üstüne takalım. Abi takma işte. Yani böyle bir şey başına geleceğini de bilmiyorsun.
Doğru, doğru.
Aslında takmadan yap. Filmi de tanıtıyor, makine de görüyor. Birkaç tane adam yok abi biz çekin anı göreceğiz dediği için proje askıda kaldı yani.
<laughs> Evet, evet.
Çok da YouTube yorumlarına bakmamak lazım. O an onu yapmak istiyorsan yap geç ya. Bence öyle.
Kesinlikle. Yani sokağa çıkabiliyorduk o zaman, yapabiliyorduk.
Tabii canım ne kadar önemliymiş. Bizim bugün on beşinci günümüz.
Vallahi.
on dört, on dört.
Evet. on dört oldu galiba.
Ee, valla işte böyle tabii ki fotoğrafçılıkla uğraşan bizler için bu biraz e, zor bir durum oldu.
Tabii. Ama çıkan arkadaşlar var. Yani onlar da tabii belgelemek adına. Furkan mesela dışarıda, ben Furkan'ı
Evet, <laughs> Furkan'ı gör. Furkan, e, valla umarım e, yani bir şey olmaz. Çok dikkat etsin.
<laughs> temkinli, bir de uzaktan çekiyor maskelileri. Ama iyi bir seri oluyor. Şimdi biz onları kaydedemiyoruz. Öyle bir gerçeklik var ama biz yokuz yani.
Kesin, kesin. Bir Çinli vardı yine
Furkan beni davet etti en son da. Ha.
takip ettiğim. O da bir fotoğrafçı. Ee, çok o da belgelemiş e, Çin'deki durumları. Gel-, yani belgelemek de gerekiyor bir taraftan da.
Tabii birileri belgeliyor.
Aynen öyle.
Bu arada sakal tıraşımızı olduk. <laughs>
<laughs> Evet, İkimiz de abi, ben direkt
Yumurta çocuk modundayız ama. <laughs>
vallahi direkt, e, şey oldu yani, beş yaş altı yaş eksi herhalde gitti. <laughs> Sınırımı geçti.
Ya ben de sürekli elim, elim benim hep buradadır. Sonra düşününce ya of sıkıldım dedim, kestim de. Sonra korona yürüyor. Gökhan, Athena Gökhan abi korona yürüyor, korona yürüyor. Tribe soktu.
O da geçen, e, birçok müzisyen de belki denk gelmişsindir.
Hı?
E, evden evet, e, şey yapıyorlar, müzik yapıyorlar, e, konser veriyorlar. Onlarınkinde geçen sonuna denk geldim. E, çok keyifliydi.
Aynen. İlk bir tane arkadaş ya bir, biri başlattı da bu yurt dışından piyano çalan Coldplay. Coldplay'in vokali. Dinledim.
Ha, biliyorum, biliyorum.
Çok duygulandım hatta. Adam ne kadar naifmiş. Yani o kadar böyle işte gülüyor, eğleniyor. Yayında binlerce kişi var falan böyle. Yani sonra tabii Türkiye'ye sıçradı bu. Hop yalınlar bilmem sılalar çıktı efendim. Bir sürü adam. Ya tabii saygı duymak lazım evlerinde bir şekilde mesleğinin devamları için belki bir şeyler yapıyorlar da. Ben canlı yayın olayına girmedim. Daha çok offline.
<laughs>
İşte bu parçayı tanıdınız mı? Bu parçanın adı ne? Bu şarkıcı kim falan gibi böyle şeyler yaptım kendi kendime geyiğine de. O şekilde. Bakalım kader bizi ne zaman bir araya getirecek.
Aynen öyle. Bakalım, bilmiyoruz. Ee, evdeyken fotoğrafçılıkla ilgili ne yapabiliriz? Biraz aslında ben bugün bunu da seninle konuşmak istedim. Şimdi biraz bahsettik ama, e, yani fotoğrafçılığımızı canlı tutmak için ne yapabiliriz? Aslında fotoğraf çekemesek de, e, belki bunların üzerine...
Ya aslında Şöyle bir durum var. Şimdi yine başka bir yerden konuya giriş yapacağım. Şimdi üniversite döneminin son zamanlarıydı. İşte Simber Hoca'yla seninle daha önce paylaştığım bu durum ikinci baskı olacak. İşte Viyana Sanat Akademisi'ne hazırlık yapma ile ilgili böyle sürekli kafa patlatıyorduk.
Aha.
İşte ne yapsak en ekstrem durumları, işte azınlıkların hakları, mülteciler falan sürekli böyle farklı konular arama girişimindeydik. Sonra Viyana Sanat Akademisi'nde kazanan portfolyoları inceledik. Yani o kadar naif, o kadar hayatın içinde sahneler vardı ki mesela işte o griliğin içinde yaşamını çekmiş bir Alman, işte babasının mutfakta su içişi ama her yer nizami. Böyle muhtemelen temizlikçinin girip de bıraktığı haliyle falan böyle. İşte annesinin soğuk bir yerde oturup gazete okuyuşu falan. Ama işte bunu fotoğrafladığında daha fazla kendi içinden yaşamı belgelediğinden dolayı daha samimi. Şimdi hepimiz tabii bu süreçten geçiyoruz ve hepimizin ev hayatı farklılaştı.
Doğru.
Yani belli rutinler girdi hayatımıza. Ne bileyim hep ayağımızı uzattığımız yerde değiliz de işte biraz daha masaya geçtik. Belki kitap okuduk falan böyle. Birbirimizle iletişime geçtik. Tabii bu durumları belgeleyebiliriz. Ne bileyim korona günlükleri olabilir. Bilmiyorum tabii. Ama herkesin ev yaşantısı farklıdır.
Doğru.
Böyle bir şey olabilir. Onun haricinde teknik konulara birazcık girilebilir. Makinenize daha fazla eğilebilirsiniz. Işık kaynağını işte etraflıca verip hangi açıdan nasıl verdiğinde insan suratında e, nereler gölgede kalıyor. Belki anatomi çalışmak adına da böyle bir şey olabilir. Ama genel anlamda izleyerek de işte belgeseller, ne bileyim fotoğrafla alakalı filmler, onun haricinde Khan Akademi diye bir kanal var.
Hı hı, du- duymuştum, evet.
Hiç Akademi'de mesela eski Rönesans, Barok dönemi resimleriyle ilgili böyle ışıkla alakalı ya da dönemi çağrıştıran mesela Barok dönemi nasıl anlarsınız gibi böyle sanatsal altyapı da geliştirilebilir. Fotoğrafçılar açısından bence bu da bir değer katacak bir unsurdur. Başka ne olabilir?
Evet. Başka yani e, diğer fotoğrafçıların bahsettiğin gibi biraz daha fotoğrafları incelenebilir portfolyolar dışında.
Tabii.
E, hani çektiği şeyi belki yani kaydedip daha sonrasında hani bunu ben de bir vakit zaman bulduğumda nasıl çekerim diye bunlar araştırılabilir. Ee, dediğin gibi bol bol aslında içerik tüketmek gerekiyor.
Yani,
Ee, içerik de üretmek lazım ama tüketmek de lazım.
yani fotoğrafçı için gelişim süreci bitmeyen bir durum.
Ee,
Yani göz Terbiye edilirse aslında o kadar nitelikli fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
hiçbir zaman.
Yani bugün boş durduğunuzda bile iyi hesapları takip edin.
Evet.
Mutlaka işte ne bileyim o Fibonacci sayısı vardır. Meşhur altın oranın olduğu fotoğraflara bakın. Ya da altın oranı alın, işte Photoshop biliyorsanız orada bu fotoğraf neden bana hoş geliyor durumuna bakın.
Photoshop bilmiyorsanız öğrenin. Mesela bu da <laughs> yapılabilir.
O, ya mesela şeydir, o üçler kuralı vardır. Mesela dokuz kareye bölersin kadrajı. İşte yerleşim teknikleri vardır. O öğrenilebilir. Ya altın oranda o do-, kareler biraz daha daralır. Yani ortadaki dikdörtgen biraz daha küçüktür. Ya ona göre mesela değerlendirmeler yapılabilir. Çünkü daha iyiye ulaşma amacımız var hepimizin. Ve bu da bizden önce bu yolu geçmiş kişilerin fotoğraflarıyla olacaktır. Ya da resimleriyle olacaktır.
Kesinlikle.
Ustalara bakın, ustalara.
<laughs> Ustalara bakalım, doğru diyorsun.
Bresson'a bakın. Ne bileyim, işte benim anlattığım Rodchenko'ya bakın. Şimdi Rodchenko da başlı başına bir olay ama şimdi biz onu tabii üç dakika beş dakikaya sığdırmak zorundayız. Ama derya deniz konular.
Tabii. Yine bayağı videolarda fotoğraflarını koymuşsun aslında, e, fotoğrafçıların. E, ama tabii eminim ki çok daha fazla, e, eserleri vardır videoya sığmayan.
Hı. Çok. Ya bu aslında en, en bilindiklerini koymaya çalışıyorum. Ya Bresson'un ne bileyim ansiklopedi gibi fotoğrafları var. Bir sürü Ara Güler'i düşünsene. Ya koca bir ev dolusu fotoğraf var yani.
Evet.
Şimdi Ara Güler'i otuz tane fotoğrafla anlat dediğinde mecburen İstanbul fotoğraflarını seçiyorsun.
Aynen öyle.
Bu böyle bir şey. Ya Bresson'u da işte anlatırken dünyada yankılanan fotoğraflarını seçiyorsun. Öyle bir şey.
Aynen öyle.
Podcast yayınımız da çok güzel aktı.
<laughs> Yani
Seni karşımda uzun zamandır görmedim, iyi oldu.
evet, vallahi hocam benim de biliyorsun hep başıma bir şeyler geliyor. Ee, yani iki bin on dokuzdan beri bir tendonu kopardık, bir zatürre olduk.
Evet.
Bu zatürre olma muhabbetini de benim de korona falan diyorlar. <laughs> Aslında alakası yoktu yani.
Direkten dön. Direkten.
Abi o iş, o hikayeyi anlatayım bak. Burada bir açıklayayım ben onu. Çünkü herkes, e, hani şu anki Covid on dokuzdan dolayı <laughs> tedirgin şey diyor.
Tedirgin.
Sen diyor geçirdin atlattın diyorlar. Abi ben bir gün akşam geldim işten, e, evde oturuyorum. WhatsApp'tan mesaj geldi. Açtım. E, kese isteyen diye bir grup kurmuş arkadaşlar. <laughs> Kese isteyen.
Kesin mi?
Evet, hamama çağırıyorlar.
Hamama git.
Hamama çağırmak için.
Ha.
<laughs> Abi o olay buradan başladı. Ben, e, yazdım, tamam dedim. E, buluştuk, haberleştik, gittik. Ama ben işte çıktıktan sonra çok dikkat edemedim herhalde. Havada biraz soğuktu. E, ve o zaman bir zatürre başlangıcı gibi olmuştum.
Tabii ya.
Daha Sırbistan'a gitmemiştim. E, sonra zaten gittik. Senle geldim, bir iki yine görüştük. Ama o ara, e, bir, bir bölüm podcast yaptık galiba.
Tabii tabii.
Ee, sonra yine görüşemedik zaten.
Ya bu podcast olayı uzaktan da yapılıyor da işte tecrübe etmediğinde hep bir tedirginsin. Yani bir de yan yana alışmışsın ya.
Evet evet.
Yan yana alıştığında o durum daha farklı tabii. Bir de şu an ses kalitesi ne kadar iyi olacak onu bilmiyoruz. Ama çok
Bilmiyoruz hani insan korkuyor, kaydediyor mu acaba falan şeklinde.
Evet. Biz en son bir şey yaptık.
<laughs>
Karşıdan çekerek yaptık. Görüntülü podcast yaptık aslında.
Evet evet, o da, o da çok.
YouTube'da da var. Aynen.
Yani bu da böyle değişik bir şey. Maalesef hayat bizi bunu yapmaya itti. Ee, <laughs>
<chuckles> Daha kötülerinden sakınalım.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Umarım güzellikler yakında gelir ya.
Ya umarım
Ama benim en büyük tavsiyem, en büyük tavsiyem mutlaka akan bu günleri kağıda dök. Yani senin bir dolma kalem fetişliğin var.
<laughs> sende de bende de.
Dolma kaleme <chuckles>
Senin kliplere bile giriyor yani. Gördüm ben. Bom, bom falan.
benim evet klibe de soktum aynen. Baktım çektiğimde güzel oluyor.
<laughs>
Aslında çok iyi bir yazım yok. Dağınıktır benim yazım. Ama totale baktığımda iyi görünür. <chuckles> Oraya da koydum. Ama ben günlük şeyleri yazıyorum. İşte korona ile ilgili ne tedbirler alındı, kim nasıl bir şey yaptı, kaç ölüm oldu, kaç vaka oldu, işte bizim halet-i ruhiyemiz nasıl. Yani herkes tabii ailedeki o yaşlı bireyler konusunda çok tedirgin.
Evet.
Onların ne açısından evden çıkmamaları da çok mühim. E, o konuda sürekli ailemizle kontak halindeyiz işte. Öyle. Umarım, e, Türkiye'de en az, e, sıkıntıyla bu işi atlatır tüm dünya. Bakalım.
Evet. Bakalım hayırlısı.
Bekleyeceğiz. Hayırlısı. O zaman sonlandıralım.
<laughs> O zaman evet, yavaş yavaş bu haftaki bölüme de bir son verelim. Ee, umarım daha güzel günlerde daha güzel bölümler yaparız. Ee, Telegram'daki arkadaşlarla da beraber belki.
Bu arada Telegram grubu herkese açık. Yani şu anda otuz beş kişiyiz ama orada bizi, yani bu gruba katılmak isteyen, temel fotoğrafçılıkla ilgili ya da salt fotoğrafçılıkla ilgili bir şeyler öğrenmek isteyen insanlar varsa işte sana da bana da Instagram'dan, Twitter'dan her yerden ulaşabilirler. Biz onlara bir link atacağız. Link vasıtasıyla Telegram grubuna otomatikman katılacaklar. Öyle Telegram'a gireyim, bu grubu bulayım gibi bir şey yok çünkü.
Aynen. E,
Yani gerekiyor.
yani podcast'i dinleyen arkadaşlar e, zaten açıklama kısmına e, linklerimizi veriyoruz.
Evet, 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 süper oldu.
Evet, oradan, oradan bizi bulup, e, iletişime geçerseniz seve seve sizi kabul ederiz gruba. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Artık bir sonraki canlı yayında Oğuzhan'la yan yana olmak ümidiyle. Kendinize çok İkinci kere dedim.
<laughs> Çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın.
<chuckles>